Selamlar. Tüm insanların müşterek iki temel noktası vardır. Birisi yalan söylemek, diğeri hayal kurmak. Bu iki temel vasıf diğer başka hiçbir canlıda yok. Ben hiç yalan <laughs> söylemedim diyen adam bile o anda yalan söylüyordur. Dolayısıyla ilk insandan bu tarafa dünya tarihine yön vermiş, insanlık tarihine yön vermiş büyük yalanlar vardır. Bunlar dini yalanlar, toplumsal yalanlar, tarihi yalanlar, mitolojik yalanlar, bilimsel yalanlar. Bunların hakkında video hazırladım ben. Bitirmeye çalıştım ama bugün yetişmedi. <laughs> Yarın inşallah YouTube kanalına koyarım. Yarın beğenileceğini de tahmin ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.